Peki ben internette baktığımda aslında senin e, müzisyen bir ailede büyüdüğün, yani aslında müzik senin içinde hep varmış yani. Ama böyle senden hikayeyi aslında ben dinlemek istiyorum.
Maalesef diyorum ben buna çünkü <laughs> gerçekten başka bir şey yapmak çok isterdim. Ailem müzisyen olduğu için annemden dolayı gelen bir durum bu. Ee, bir şekilde müziğin içine doğuyorsun. İşte onun arkadaşları senin arkadaşın oluyor. E, sadece müzisyen çevresi olan bir şeyde büyüyorsun, bir çevrede.
Hı hı.
Doğal olarak yani bir, ne bir doktor tanıdığım vardır benim, ne mühendis. Herkes müzisyen. Yok davulcudur, yok vokalisttir, yok piyanisttir, o bu aranjördür derken gördüğün şeyi alıyorsun. E, küçüklükten beri de görünce insanın yeteneği de bu yönde evriliyorsa başka yapabileceğin bir şey olmuyor. Buna kanalize oluyorsun ve biraz da seviyorsun yolda. Yolda sevdikçe de devam ediyorsun bununla birlikte. Ve sonuçta buralara geliyorsun ki daha bir yere de gelemedik aslında. Daha çok uzun bir yol bu. Yıllarca, yıllarca, on yıllar, yirmi yıllarca alabilecek bir şey bu. Öyle yaşayacağız, göreceğiz, bakacağız.
Ama zaten yani yaşında genç aslında, hani aslında ilerleyebileceğin o yolda yani birazcık daha <laughs> sırtlayabileceğin bir yaştasın diyeyim yani de öyle söyleyelim.
Ya tabii e, benim birazcık avantajım o. Yani erken yaşta sektöre girince nereden baksanız herhalde bir on beş on altı yaşından beri, yani yaklaşık bir on on bir senedir bu şeyin içinde profesyonel bir şekilde bulunuyorum. İşte ufak tefek sahnelerde başlayarak, o zamanlar tabii enstrümanistlik yapıyordum. Hep böyle gidip bir yerlerde çalmaya çalışıyordum, perküsyon çalıyordum. Sonra baktım o perküsyon bana göre değil. Ben biraz daha duygu adamıyım. İşte besteler yapmaya başladım, gitara yöneldim, piyano çalmaya başladım falan derken ama hep bunları kendim öğrendim. Anneme çünkü bana öğret dediğim zaman anneden hoca olmaz gibi bir durumda olduğu için hep kendim öğrendim.
<laughs>
Arkadaşlarımdan bir şeyler kaptım derken bir şekilde kendimi geliştirmeye çalıştım. Hala da çalışıyorum aslında.
Şey gibi, kendi hamurunda yoğuruyoruz gibi.
Tabii, aynen öyle.